Sizin de çok sevdiğiniz bir konuyla karşınızda olacağız. Bu bir yazgı mıdır, yol haritası mıdır?
Her bir burcun güçlü yönleriyle gölge yönleri vardır. Doğum haritasında öngördüğümüz bir takım deneyimler var. Gezegenlerin her bir tanesinin belli anlamları var. Çok güzel ipuçları yakalıyoruz gerçekten haritanın üzerinden.
Kariyer olarak da mesela tavsiyelerde bulunulabiliyor mu peki?
Herkes için her şey mümkün aslında.
Canım kendime hoş geldiniz efendim. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Sizin de çok sevdiğiniz bir konuyla karşınızda olacağız bu ileriki dakikalarda. Nedir efendim? Astroloji konuşacağız biraz. Manolya Tanla bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Astro, Astro Koç ve N L P Master uzmanısınız.
Evet, evet.
Ee, ışıl ışıl parlıyorsunuz.
Siz daha çok
<laughs> Ne güzel. Ee, astrolojiye yıldızların haritası diyebiliyor muyuz? Onu sorayım önce.
diyebiliriz.
Tamam, peki. Peki, bu bir yazgı mıdır? Yoksa bize yol gösteren bir şey midir? E, faydası mı vardır? Yol haritası mıdır?
Hmm.
Nasıl yaklaşmak lazım?
Zor bir soru. Şöyle, şöyle anlatayım ben. Şimdi gökyüzünde sürekli hareket eden gezegenler olduğunu biliyoruz. Bunların hızları, kendi etraflarındaki dönüşleri, süreleri, bunların hepsinin farklı olduğunu düşünelim. Ve her bir an kesitinde gökyüzündeki o gezegenlerin dizilimi o an kesitinde biricik ve eşsiz.
Evet.
Dolayısıyla bir coğrafi konum üzerinde doğan herhangi bir kişi o biricik dizilimden onun üzerinde doğduğu coğrafi konuma nasıl denk geliyorsa bu bizim doğum haritamızı oluşturuyor.
Evet, tamam.
Hı hı. Yani bu aslında bizim yıldız haritamız.
Evet.
Bu yıldız haritası üzerinde o gezegenlerin bulunduğu yaşam alanlarına yüklenen anlamlar olduğunu varsayabiliriz.
Hı hı.
Ve bu anlamlar aslında her bir binlerce yıldır astrolojinin geçmiş tarihine bakacak olursak, o binlerce yılın içerisinde e, o gezegenlerin her bir tanesinin belli anlamları var.
Hı hı.
Artık o anlam haritamızın neresine denk geliyorsa o geldiği yerde bir takım deneyimleri getirebileceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çok fazla olasılık var çünkü bir gezegenin tek bir tane anlamı yok.
Hı hı. Hı hı.
Birçok anlamı biriktiriyor kendi içerisinde ve bulunduğu haritanın üzerindeki bulunduğu konum itibariyle de çok fazla olasılıktan bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla o öngörümü yapabilmek için e, o gezegenin haritadaki diğer bağlantıları, birbirleriyle olan o iletişimini, onu çok güzel oturup hesaplamak lazım.
Hı hı.
Çünkü arkada ciddi bir matematik var.
Hı hı.
Ama evet, öngörü yapıyoruz. O öngörüye göre de doğum haritasının üzerindeki bilgilerin bir takım deneyimler olarak kişinin hayatında çıkacağını söyleyebiliyoruz. Fakat bence buradaki esas önemli nokta, Bunlara insanın verdiği tepkiler. Yani biz bunu nasıl karşılıyoruz acaba?
Biz dediğiniz ben mi? Ben mesela size danıştım.
Ben mesela.
Hayır, ben size danıştım diyelim. Benim tepkimden mi bahsediyorsunuz? Sizin yorumunuzda. Ha, tamam peki.
Sizin tepkinden bahsediyorum.
Peki ben onu e, tepki olarak da şöyle bir şey mi söylüyorsunuz? Bana bunu söylediğiniz zaman ben onu gerçekleştirmek için bazı yollara mı giriyorum? O yüzden mi bunu söylediniz?
Şöyle söyledim aslında. Mesela diyelim ki doğum haritasında e, öngördüğümüz bir takım deneyimler var ve bu deneyimlere burcunun vereceği yanıtlar çok önemli ve bunu e, astrolog anlatırken nasıl ifade ettiği de çok önemli.
Evet. Yorum, sizin yorumlamanız tabii ki.
Çok önemli.
Çünkü ben ona çok inanıyorum. Ee, kusura bakmayın böyle arada hep giriyorum falan ama işte Manolya'nın bana yorumu, e, Emrah'ın bana yorumu, Bengi'nin bana yorumu, e, Olgun'un bana yorumu farklı olabilir. Hepsi astrolog olabilir, ya bu konuda uzman olabilir.
Hı hı.
Ama bana söyleme şekilleri farklı olacaktır herhalde, değil mi? Öyle olunca da benim konuyu alma, vereceğim, vereceğim tepkiler de çok farklı olacaktır, değil mi?
Aynen öyle. Bunu yorumlayan kişinin, astroloğun nasıl bunu ifade ettiği çok önemli. Çünkü astrolog da bir insan.
Hı hı.
Ve onun da aslında ilk nefesten bugüne kadar getirdiği deneyimler var, hayatı, bakış açısı var, ona göre doğrular, ona göre yanlışlar var.
Kesin. Bakış açısı var. Kesin.
O astroloğun kendi içinde yaşadığı bir takım zorlu deneyimlerde, kendi içsel aldığı kararlardan bir tanesine benzeyen bir şey yorumluyorsa, oradaki sesinin tınısı, ortaya koyacağı kelimesi, ifadesi karşı tarafa yargı olarak gelebilir.
Hmm. Hmm, tamam.
Dolayısıyla çok önemli bir nokta.
Tamam. Şimdi hemen ben size, o zaman size söyleyeyim.
Hı hı.
Şu an tanıdık bir şey oldu çünkü. Ee, yıldız haritanıza bakılıyor. İşte iki tane evlilik yapacaksın diye bir cümle. Mesela bazen bunlar kullanılıyor değil mi? Yanlış mıyım? İki evlilik görünüyor. Böyle mi denir bilmiyorum. Çok ben kimsenin ağzına şeyde e, bir cümleyi koymak da istemem.
Hı.
Dediler ki farz edin ki iki evlilik görünüyor. Ben hemen ne anlarım biliyor musunuz? Ben kendi yapımı biliyorum çünkü bana bu şekilde söylese.
Hı hı.
Ha, birinciye o kadar dikkat etmeye <laughs> gerek yok. <laughs> Yanlış mıyım? İki tane gözüküyor. Demek ki ikinci de gayet başarılı olacağım. Hani hayatımın sonuna kadar da ikinci eşimle birlikte olacağım zaten. Hani birinciyi <laughs> olsun tamam olması gerekiyorsa filan diye düşünebilirim mesela. Yanlış mıyım?
Ya ben aslında burada hani iki tane çocuk görünüyor böyle yorumlardan birazcık şey, evet ben çekiniyorum.
Çekiniyorsunuz.
Yani bunlar artık e, duyuyoruz evet ama e, ben bunu çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Ama yapan vardır herhalde diye düşündüm. Kusura bakmayın. Hmm, tamam. Hmm.
Yani insanın gerçi karşımızdaki kişi hayatının hangi evresini yaşıyor, kaç yaşında olduğu da tabii ki böyle bir yorum için geçerli ama e,
Hı hı. Sormuyorlar mı? Bu sorular gelmiyor mu mesela? Çocuğum olacak mı? Kaç çocuğum olacak?
hı,
Evlenecek miyim? Kaç kere evleneceğim? İşte işimde başarılı olacak mı falan. Bu sorular geliyor mu?
çok.
Ha, tamam işte o yüzden sor.
Bu sorular geliyor tabii tabii bu sorular geliyor ama hani buralarda böyle kesin katı yargılarda ve yorumlarda bulunmayı ben çok doğru bulmuyorum.
Ha, tamam. Hı, tamam peki.
Çünkü aslında evet hani ilk soruya dönecek olursak oradan biraz bağlayayım.
Buyurun.
Hani bu kader midir, bu bir rehberlik midir? Bunu bir rehberlik olarak alalım.
Hı, tamam.
Çünkü bence insanoğlu biricik, zaten gökyüzünden anlattığımız gibi eşsiz.
Ve herkes için her şey mümkün aslında. Sadece o e, harita üzerindeki konular ve mesajları biz nasıl anlıyoruz, nasıl algılıyoruz, onlara nasıl tepkiler veriyoruz?
Hı hı.
E, o herhangi bir deneyim yaşadığımız zaman onun içinden nasıl geçiyoruz acaba?
Hı.
Mesela bunu şuna benzetebiliriz. Aklıma bir örnek geldi, oradan anlatayım.
Buyurun.
Şimdi mesela biz şeye bakıyoruz değil mi? Hani ne giyeceğiz, yağmur var mı, hava durumu nasıl olacak ya da seyahate gidiyorum, valizime ne alayım değil mi?
Evet.
Biz bütün bunları düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Yani aslında bir hava durumunu kontrol ediyoruz.
Evet.
Ve onu kontrol ederken eğer biz biliyorsak ki yağmur yağacak, hay Allah çok da işim vardı, yağmasın şu yağmur diyemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü o yağmur yağacak. Ne yapıyoruz?
Evet.
O haritada bir şey varsa ve yaşanacaksa, olacak olan varsa benim önümde, hayatımda, o olacak, o yağmurun yağdığı gibi.
Hı hı.
Ama ben belki ona göre önlemimi alacağım. İşte haritayı burada bilmek çok önemli.
Hı hı.
Ben o zaman belki şemsiyemle çıkacağım, belki o kaç gün sürecek yağmur, belki fırtına, seller götürecek.
Hı hı.
Hayatının hangi evresinde ve nerede olduğunu bilmiyorum. Ama o yağmura göre hazırlanacak olursam ben, o zaman belki bir damlacık su değmeden bütün işlerimi tıkır tıkır yapıyor da olabilirim.
Hı. Hı.
Veya hiç bu rehberliği kullanmadan, yağmur olacağını bilmeden hayatın içine girip sırılsıklam hayatıma sıkışık bir trafikte de devam edebilirim.
Ha. Peki mesela o zaman şöyle bir şey olabiliyor mu? Ee, doğum haritasında yazanları değiştirebiliyor, ya değiştirmek demeyeyim ama bu söylediğiniz şeyde önlemlerimizi alabiliyor muyuz filan, öyle bir şey diyeyim. Önlem alabiliyor muyuz? Ha tamam.
Evet, böyle diyebiliriz tabii.
Ha tamam peki.
Şöyle anlatabilirim onu. Ee, doğum haritasını bir kere bilmek ve hakim olmak güzel bir şey.
Hı hı.
Yani bu bir rehberlikse eğer bunu kullanmak iyi bir şey.
Tamam.
O zaman oradaki olacak olanı belki değiştirmek değil ama onun içinden nasıl geçeceğimizi. Bunu şöyle anlatayım. Mesela herkes belli bir kapasiteyle ve belli bir potansiyelle doğuyor.
Hı hı.
Değil mi? Biz yaş aldıkça deneyim kazanıyoruz. Deneyim kazandıkça kendimizi geliştirebiliyoruz.
Hı hı.
Ve o geliştirdiklerimizle beraber eğer o sürecin, o deneyimin içine gireceksek vereceğimiz tepkiyle hiç e, bir hazırlık yapmadan hayatın içinde gelişigüzel devam ettiğimizde karşılaşacağımız bir yağmurla karşılaşabiliyoruz o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında insanın kendini ne kadar dinlediği, farkındalığını ne kadar yükselttiği, işte orada biraz koçluk devreye giriyor.
Hı hı.
Ne kadar yükselttiği, ne kadar bunların içinde olduğu, kendini ne kadar dinlediği çok önemli.
Hı. Peki o zaman koçluk dediğiniz için hemen sorayım. Bir kere yapılan bir şey midir, sürekli yapılan bir şey midir?
Devamlı. Yani, hı.
Ha, peki o zaman onu sorayım hemen. Bir kere danıştım ben. Ee, haritam çıktı. Üzerine konuştuk mu? Öyle mi? Devam ediyor.
Evet.
Üzerine konuştuk. Sonra ben unuttum. Büyük ihtimalle herhalde, değil mi? Öyle mi oluyor süreç bilmiyorum. Ve sonra bir olayla karşılaştım. Hemen sizi aradım gibi bir şey mi? Yoksa böyle bir haftalık Aylık bir e, onu anlatın bana.
Hmm. Programımız var, evet.
Merak ediyorum.
Hmm, evet, orası değişik.
Tamam.
İşte aslında benim burada yaptığım şöyle bir şey var. Çünkü ben uzun yıllardır koçluk yaptığım için, executive coaching ve astrolojiyi de buna kattığım için ben astrolojiyi burada bir araç gibi kullanıp kişinin mizacı, yaşam alanları vesaire bütün bunları yorumunu anlattıktan sonra birlikte hangi alanlarda güçlenebiliriz, hangi konuları, hangi gölgeleri değiştirebiliriz, hmm. nelerin üzerine odaklanabiliriz diye bir böyle müfredat çıkarttığımızı hmm. düşünün. Sonra bunların üzerine koçluklar yapmaya başlıyoruz. Yani mesela ben şöyle programlarda çalışıyorum. E, haritasını değerlendirdik, karşılıklı konuştuk. İsteyen burada bitirebilir, hı hı. hayatına devam edebilir. Bir de arzu ediyorsa tekrar görüşebiliriz. Ama çoğunlukla benim geçmişimden de ötürü biz o kişiyle çıkarttığımız konular üzerine tekrardan çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi koçluk da kendi başına koskoca bir dünya. İçinde bir sürü oyun var, egzersiz var, sorular var, yaklaşım var. Çok fazla araç var onun içinde. Ve bu ikisini birlikte kullanmak, aralarda o N L P'yi katmak, böyle zihinsel bir takım imgelemeler, meditasyonlar, işte koçluk egzersizleri, astroloji, bunun hepsini birleştirdiğiniz zaman böyle kuvvetli bir donanım haline gelebiliyor.
Hı hı. Hmm. Güzel. Aa, çok güzel. Ee, peki mesela şöyle bir şey mi? Belli ha- tarihlere falan dikkat etmek gibi bir şey mi? Mesela o aklıma geliyor. İşte bu dönemde mesela için özellikle şu anda içinde bulunduğumuz e, yayın tarihi olarak söylemiyorum ama için şu anda biz bu kaydı yaparken içinde bulunduğumuz tarih tarihler için işte atıyorum anlaşmalar, yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapılmasın. İşte geçmiş ilişkiler tekrar hortlar falan gibi şeyler vardır ya. Bunlar benim karşıma çıktığı zaman siz bana şey diyorsunuz. Ama Burcu biz bunu konuştuk zaten atıyorum. Ben mesela hayıflanıyorum. Diyorum ki bir iş olacaktı, iptal edildi. Neden olmadı? Ama biz bu konuyu konuştuk zaten. Ne bileyim bunu zaten biliyorduk ya da işte bunun e, olması bizi etkilemez, olumsuz etkilemez gibi e, bir danışmadan mı bahsediyoruz?
Şöyle, o yaşayacağımız ya da karşımıza gelen deneyim, konu, olay, gündem her neyse ona verilecek her bir haritanın içerisinde yaşam alanında bir yere denk düşüyordur o konu. O düştüğü yerde, e, diyelim ki bu sizin haritanız olsun, hı hı.
Hmm.
Onun düştüğü yerde bir arketip, bir burç vardır. Hı hı. Her bir burcun e, güçlü yönleriyle gölge yönleri vardır. Ve onlardan işte onlar en başından aslında söylemeye çalıştığım verdiğiniz yanıtı orası belirliyor.
Hmm.
Dolayısıyla biz koçlukta oranın içine o gölgeleri nasıl güçlendirebiliriz çalıştığımız zaman o anlaşmanın olması olmamasının sizin hayatınızda çok büyük bir konu olmamasına uğraşıyoruz ve gayret ediyoruz.
Beni etkilemiyor zaten. Yani mesela benim korkularımı, endişelerimi falan da aslında çalışıyoruz, öyle mi?
Güçleniyoruz arkadan. Hepsi, hepsi tabii hepsi.
Aa, güzel. Peki bilimsel bir mercekten bakılabiliyor mu? Bir bilim midir?
Astroloji için mi konuşuyoruz ya?
Hı hı.
Astroloji. Şöyle, e, astroloji bir ilim.
İlim.
Çünkü ispatlayamıyoruz biz bunu.
İspatlayamadığımız için bir ilim. Ama biliyorsunuz çok uzun geçmişe kadar dayanan, hı hı. biriktirilmiş bir bilgi kümesi olarak anlatabiliriz bunu.
Ama şimdi mesela eğer N L P ile çalışıyorsak onu bilime dönüştürmüş oluyoruz gibi bir şey herhalde.
Hmm. Tabii orada bir evet, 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 evet. Çünkü orası N L P'nin açımı Neuro Linguistic Programming, insanın düşünceleri, dili ve davranışlarını bir araya koyan bir çalışma modeli aslında N L P ve tamamen zihinsel olarak kişinin kendi başına bir takım beş duyusunu kullanarak yaptığı, gözünü de kapatıp hani hayal et, hayal demiyoruz onu, imgeleme, ama o imgelemeyle yaptığı bir takım metotlar var. Ama oraya bu N L P işte, ama buraya gelene kadar bunun önünde bir sürü çalışma konularımız var. Şimdi hepsini birleştirecek olursam astroloji ile o rehberliğe ne olduğuna bakıp, koçlukla kişinin farkındalığını yükseltip, N L P ile de gerekli yerlerde zihinsel olarak o çalışmalarla belki inançlar değişebilir, fikirler değişebilir, düşünceler değişebilir.
Kendi kendine de aslında durumlara e, farklı bir reaksiyon göstermeyi öğretebiliyorsunuz o zaman.
Adapte olunabilir. Hı hı.
Peki genelde insanlar size danışanlar için soruyorum ya da belki çevrenizde de görüyorsunuzdur. E, başlarına bir şey geldiği zaman mı danışmayı tercih ediyorlar? İlk tanışmayı söylüyorum sizlerle.
Hı hı.
Başlarına bir şey geldiğinde mi? E, yoksa bir hayat programlamak amacıyla mı
Hı.
daha çok geliyorlar?
Evet. Şöyle, şimdi spesifik benden bahsedecek olursak eğer, ben hani kendi birikimim sebebiyle aslında daha fazla bana danışanlar, benle çalışanlar daha fazla kendi hayatının içerisinde daha mutlu ve doyumlu yaşama potansiyeline birlikte nasıl ulaşırız başlığında benimle buluşabiliyorlar.
Bilinçli bir şekilde yani. Evet, aynen. Hmm.
Çünkü ben e, fark edeceğiniz üzere ben çok fazla şey tarafında yokum. Hani şu gün şu olur, bugün bu olur, bugün.
Evet evet fark ettim.
Ben çok orada değilim. Hı hı. Ne olacaksa olur. Bence onları duyarak, düşünerek, aklımızda düşünerek bunları hayatımızda sürekli büyütüp, evet, ya ben o kısımları biraz e, tehlikeli bile buluyorum.
Büyütmek ya da beklemek ona falan. Evet. Hmm, peki.
Dolayısıyla ben aslında doğum haritasını tamamen e, her insan mutlu ve doyumlu olmak üzere bu hayatta vardır.
Hı hı.
İlk ve son nefes arasında biricik ve bir tanedir. Hı hı. Dolayısıyla her şeyin en güzelini de hepimiz çok güzel hak ediyoruz. Buna ulaşmak için o kapasiteyi nasıl kullanabiliriz?
Hmm, maksimumda.
O gölge yönlerden nasıl çıkabiliriz? Güçlenmek için bir aradayız aslında ben danışanlarımla.
Notlarım arasında şu var. Kariyer olarak da mesela tavsiyelerde bulunulabiliyor mu peki?
Hmm. Evet, bulunabiliyor. Şöyle ki özellikle e, iş hayatının içerisindeki benim birlikte çalıştığım kişiler çoğunlukla böyle bir profil oluyor.
Hı hı.
Kurumlarla çok çalışıyorum özellikle.
Aha, peki.
Hı hı. E, iş hayatının içerisindeki konu ve kavramlara kişinin nasıl liderlik ettiği, nasıl yanıtlar verdiği, nasıl cevap verdiği ile ilgili e, çok güzel ipuçları yakalıyoruz gerçekten haritanın üzerinden.
Peki mesela e, kariyerden bahsetti, kariyerden buraya geldiğim için son- şunu soracağım. Çok yanlış bir mesleği yapan birini buluyor musunuz mesela? Yani senin zaten burada olmaman gerekirmiş dediğiniz bir danışanınız çıkıyor mu, çıktı mı?
Şöyle, aslında bunu önce koçluktan cevap vereyim, astrolojiye bağlayayım.
Tabii ki lütfen.
Ee, gerçekten bence bizim içinde bulunduğumuz ülkede e, ki eğitim sistemiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. İnsanlar e, edindikleri eğitimin aynısını, yani okuduğu üniversitedeki aynı eğitimi e, yaşamıyor.
<laughs> Yansımasını yaşamıyor tabii ki, aynen, kesinlikle.
Yani bir şekilde hayatın içinde farklı oluşumlarla iş hayatına geçiyor.
Çok.
Benim sadece astrolojiyi bırakıyorum, sadece koçlukla ilgili çoğunlukla karşıma gelen kişiler aslında bir şekilde o işe girmiş, çok güzel aslında yükselmiş ama hayalinde hep şunu yapmak varmış, hep de onu yapmak varmış.
Aa,
Bunlarla ben çok, yani bu profille ben çok fazla çalışıyorum. Sırf ben değil, bence bir sürü koç da bu şekilde çalışıyordur. Şimdi bunu astrolojiye bağladığımız zaman, o haritaya baktığımızda hakikaten şeyi ben çok kesiştiğini görüyorum ve çok da mutlu oluyorum. O hayal ettim diye anlattığının aslında haritadaki iz düşümünde olduğunu, evet onu nasıl ufak ufak hayata sokabileceğini, bununla ilgili nasıl pratikler yapabiliriz, hangi zamanlar olabilir, nereden başlayabilir, nasıl ilerleyebilir, bunlarla ilgili böyle çalışmalar oluyor.
haritasında var. Ha tamam. Onu soracaktım. Aa güzel.
Buralar çok zevkli. O insanın gözünün içindeki o pırıltıyı görseniz bunları ortaya çıkarttığımız zaman müthiş.
Kesin. E Ama insanlar çekinmiyor mu, korkmuyor mu? Çünkü yıllarını vermiş mesela mesleğim dediği şeye. Ee, ama siz bir anda işte atıyorsunuz ona atıyorum e, ona yepyeni bir kapı açıyorsunuz. O bilinmezlik biraz insanı çekineceği veya korkacağı bir şeydir ya genelde. Özellikle belli bir bir yere emek sarf, sarf ettikten sonra belli bir yaştan sonra özellikle oraya gitmekten çekinirler ve korkarlar ya.
Evet.
Onu nasıl e, kolaylaştırıyorsunuz?
Hı hı. Şimdi günümüz ekonomik koşullarında ve dünya koşullarında zaten belli bir yaşa ve belli bir yere geldikten sonra o bir anda hayalime gidiyorum çok kolay bir şey olmuyor.
Evet. Hı hı.
Ama e, hayatın içinde koçlukta çok sevdiğim bir laf vardır. Böyle hedeflediğimiz bir hedef belirleyip o hedefe doğru giderken önce bebek adımıyla başlarız deriz.
Hı hı.
O her neyse kişi mevcut hayatını, çünkü yaşamak durumunda, gelir üretmek durumunda ve o bir andaki değişikliği yapabilecek, karşılayabilecek belki bir imkanı yok.
Hı hı.
Ama hayal ettiğiyle alakalı küçük bir parçayı, buradaki hayatı böyle yürürken, olduğu haliyle devam ederken bebek adımıyla birkaç bir şeyi ona birlikte bulsak, programlasak, onu birlikte hayatına geçirsek, oradaki yaratacağı motivasyon, N L P'de çok güzel bir laf vardır böyle, tolerans kabımızı doldurmak diye anlatırız.
Hı hı. Hı hı.
O tolerans kabının dolması, o motivasyonun artması, ben çok görüyorum ki buradaki aslında üzüldüğü, sıkıldığı, bunaldığı, stres olduğu buradaki yaşamında, bu kariyerine de çok olumlu etkiler yapıyor.
Hı, kesin. Hı hı. Hmm, mutlaka.
Bir şeyi bırakıp bir şeyi seçmektense acaba bebek adımıyla neyi hayata sokabiliriz ve dengeleyebiliriz, buna bakıyoruz.
Hmm. Peki bu bağlamda e, der misiniz ki herkes mutlaka haritasını bilmeli?
Ay kesin bilsin.
Gerçekten mi?
Kesin bilsin. Çok heyecanlı bir şey bence.
Gerçekten mi?
E, fırsat vermek lazım bence.
Ha, peki.
Yani bu ilime bir fırsat vermek lazım, bir anlamak lazım. Nasıl hesaplanıyormuş, nereden geliyormuş bunlar, nasıl bir istatistik var bunun arkasında, buna bakmak lazım.
Hmm. Hmm, tamam, peki.
Bakınca bir ilginç oluyor çünkü.
İnsan bilmediği şeye daha tepkili oluyor zaten bence kesinlikle.
Evet.
Bir de şöyle bir şey söyleyebilirim size. Ben hep bunu hissediyorum. Çevremdeki insanlarda da bunu görüyorum. Biz mesela bu konuyu konuşuyoruz ve kendimi ben bir kere zaten çok e, iyi hissediyorum ve ışıldadığımı düşünüyorum. Karşımda konuğum da ışıldıyor. Yani benim için en e, doğru notlardan bir tanesi budur. E, karşımdaki insan e, anlattığı konuyu e, kendi hayatına da çok yansıtmışsa ve e, Manolya Hanım gibi diyeceğim, kusura bakmayın. Manolya gibi ya da Manolya gibi ışıl ışıl ışıldıyorsa bir faydası vardır herhalde <laughs> diye düşünüyorum ve buna inanmayı tercih ediyorum.
Lütfen. Evet, öyle.
Bence siz de bizim gibisiniz, benim gibisiniz. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sormayı unuttuğum bir soru varsa da eğer lütfen yorumlara yazın. Biz kendisini tekrar konuk olarak e, ağırlayıp e, o soruları sormak isteriz. E, tekrar tekrar teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoş sohbetti. Hoşça kalın.